Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımı ile yine karşınızdayım. Bugün sizlerle yıl, ay, hafta ve gün dönüşümleri yapacağız. Beyza otuz altı ay önce doğdu. Beyza'nın kaç yıl, kaç ay önce doğduğunu bulalım. otuz altı aylık süreyi yıl ve ay olarak yazalım öncelikle. on iki ay bir yıldır. Bunu unutmayın, bu çok önemli. O zaman otuz dokuz sayısını on ikiye böleriz. otuz dokuz bölü on iki, üçün içerisinde on iki yoktur. otuz dokuzun içerisinde on iki üç kere vardır. üç kere on iki otuz altı eder. dokuzdan altı çıktı üç kalır. üçten üç çıktı sıfır kalır. Burada ne diyeceğiz? üç, üç yıl, üç ay. Beyza üç yıl üç ay önce doğmuştur. altmış beş aylık olarak okula başlayan Arife okula başladığında yaşı kaç yıl kaç aydır? altmış beş aylık süreyi yıl ve ay olarak yazalım. Öncelikle on iki ay eşittir bir yıldır. Bu çok önemli. O zaman altmış beş sayısını on ikiye böleriz. altmış beş bölü on iki, altının içerisinde on iki yoktur. altmış beşin içerisinde on iki beş kere vardır. beş kere on iki altmış eder. Daha sonra beşten sıfır çıktı beş kalır. altıdan altı çıktı sıfır kalır. Buradaki görmüş olduğunuz beş yıl kısmı, alttaki kalandaki beş ise ay kısmıdır. Yani Arife okula başladığında beş yaş beş aylıktır. Emine bir Nisan günü Ankara'ya gitmiş ve Haziran ayının son günü geri dönmüştür. Emine kaç hafta Ankara'da kalmıştır? Öncelikle bakalım, Nisan, Mayıs ve Haziran ayları var. Haftaları saymaya başlayalım. Takvimi hep beraber inceleyelim. Birinci hafta iki, üç, dört. Oradaki Nisan'daki ikiyi almıyorum. Direkt Mayıs'a geçiyorum. Onu da sayıyorum. Evet, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç.
Emine Ankara'da on üç hafta kalmıştır. yedi hafta üç gün boyunca kamp yapan Bayram toplam kaç gün kamp yapmış olur? Bir hafta yedi gündür. O zaman yedi çarpı yedi, yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuz, e, kırk dokuz gün, sonra kırk dokuz gün artı iki gün eşittir. kırk dokuz ile ikiyi topladığımızda elli bir gün eder. üç yıl beş ay nokta nokta aydır. Hemen hesaplayalım. bir yıl on iki aydır. O halde üç yıl üç çarpı on iki eşittir otuz altı. otuz altı nedir? otuz altı ay artı beş ayımız da yukarıda vardı. Eşittir kırk bir ay oldu. O zaman ne diyeceğiz? üç yıl beş ay kırk bir aydır. altı yıl dört hafta nokta nokta haftadır. Soruyu hep beraber cevaplayalım. bir yıl elli iki haftadır. O halde altı yıl altı çarpı elli iki, o da altı kere elli iki eşittir üç yüz on iki. üç yüz on iki haftaydı. üç yüz on iki hafta artı dört haftada yukarıda vardı. dört hafta eşittir üç yüz on altı hafta eder. altı yıl dört hafta üç yüz on altı hafta eder. on iki hafta sekiz gün. Bakalım bu soruyu cevaplayalım. bir hafta yedi gündür. O halde on iki hafta on iki çarpı yedi, on iki tane yedi seksen dört eder. seksen dört günümüz vardı. Artı bir sekiz günde yukarıda var. O da eşittir doksan iki gün eder. O zaman on iki hafta sekiz gün doksan iki gün eder deriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.